Evet arkadaşlar, birazdan ben Barış, Barış saklanacak, ben Barış'ı bulacağım.
Palyaço, palyaço bu yere araba sakladım.
Ah, Barış beni nereden duydu?
Ama şurada. Burada.
Barış sen saklan, ben seni bulacağım, tamam mı? Sen saklambaç oyna, palyaço seni bulsun bakalım. Hemen saklanıyorsun. Dur, ben Barış'ı arayacağım. Dur bakalım, dur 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 dur. Evet evet, burada mı acaba?
Bak.
Burada yok.
Kameranın arkası.
Aa, sesi geliyor. Dur bir dakika, dur bir dakika.
Şurada.
Burada olabilir mi? Dur, ah, burada da yok.
Buradayım.
Dur bakalım. Bir dakika, sesi sanki buradan geliyor. Evet arkadaşlar, onu buluyorum. Yavaş yavaş bulacağım, onu bulacağım.
Ne?
Barış, sen buradasın, buldum.
Ödüm koptu mu?
Barış'ı bu.
Bak oraya bir küçük araba saklamışım.
<laughs> Aa, Barış sen gözlüğünü takmamışsın.
Bir küçük araba saklamıştım. Bul bakalım.
Barış. Barış. Sen ama dinle beni, sen gözlüğünü takmamışsın.
Ben alırım o dolap. Takarım.
Çabuk ama çabuk. Ay çıkıyor. Ay oraya çıkıyor. Ay ay dur. Ay dur. Barış dikkat et, düşersin. Ay ay düşeceksin. Ay inanmıyorum. Ay Barış düşeceksin. Dikkat et.
Bak.
Dikkat et, düşeceksin. İn aşağı.
Gördün mü?
Tamam, hemen gözlüğünü sil. Çabuk. Şimdi saklambaç.
Arabalar.
Ama biz saklambaç oynayacaktık Barış. Vay canına. Barış gözlüğünü temizliyor, gördünüz mü arkadaşlar?
Ne? Gözüm.
Barış, hani sen bana da bir tane gözlük bulacaktın.
Ne, ne o?
Ama benim gözlüklerim yok.
Ben veririm kendi gözümü sana.
Bak. Ama sonra senin lazım olur. Sen o sende kalsın. Sonra çarşıya çıkalım, bana al. Ay bana gözlük veriyor Barış. Bakayım bakayım. Ay bakayım. Ay ben çok iyi. O, düştü Barış, düştü bu.
<laughs> Sıkmalıyız demek ki.
Ama arkadan sıksan daha güzel olmaz mı? Lütfen sık onu. Onu sıkar mısın?
Tamam.
Arkadan sık onu. Heh, heh. Oluyor oluyor. Dur. Olacak. Tam sık, tam sık. Heh. Oldu mu? Arkadaşlar bana yakıştı mı bu? O...
Belki de almamış.
Olmadı mı? Ah, ama Barış. Ay.
Oldu.
Ne kadar güzel oldum ben.
Güzel görünüyor mu?
Ay bu bana çok yakıştı. Ay Barış ben çok güzel oldum. Gözlüklü palyaço oldum. Ay bana yakıştı bu Barış. Teşekkür ederim Barış. Sen bana gözlük verdin. Ama ben de sana bir sürü oyuncu.
Bir, oyun, bir oyuncak sakladım.
Ama bir dakika. Gel gel. Gel buraya, gel buraya, gitme.
İşte onları ben sana getirmiştim ama. Barış, biliyor musun?
Şey, selamun aleyküm.
Ben, ben bir sürü şehir gezdim biliyor musun? Bir sürü ülke gezdim. Azerbaycan'a gittim. Rusya'ya gittim. Ondan sonra Kazakistan'a gittim. Ee, Hindistan'a da gittim. Evet, oradaki çocukların hepsinin sana selamları vardı.
Sana bir şey yapayım.
On, onlara selam gönderir misin Barış?
Selam. Selamun aleyküm.
Aa, çocuklar, Barış size selam gönderdi. Biz de ne, biz de cevap olarak ne diyoruz? Aleyküm selam. Ay Barış, sen hala iyileşemedin mi?
Aldı robot araba.
Barış, göz, gözlüklerini alacak mısın benden?
Bir şey getiriyorum. Hayır.
Ama lütfen sen tak onları, gel buraya. Barış, Barış.
Baba ya.
Ay gözlükleri bende kaldı. Ama yakışmış değil mi? Ben çok güzel oldum ya.
Bunu getirdim ben de sana.
Barış bu. Onu eline alır mısın? Onu eline al. Bakabilir miyim? Ama bu araba çok kocaman. Aa, bu kocaman mı yoksa ben mi kocaman görüyorum ya? Aa,
Bu Transformers.
Tra- Transformers. Çok güzelmiş Barış ya. Barış lütfen.
Atınca robot alır.
Ama dinle beni. Barış, Barış. Şu gözlüklerini al, tak gözüne.
Atınca robot alır.
Ben üzüldüm ya.
Şu.
Sen bana gözlüğünü ama onu açman lazım biliyor musun?
Niye?
E bunu aç.
O nasıl olmuştu?
E sen benim kafama göre uydurdun ya. O yüzden. Tak bakalım.
Nereye? Bulamadım.
Yapamıyorsun. Ben de yardımcı olayım. Dur. Ben de yardımcı olayım. Oldu mu? Oldu. Bakayım. Bakayım bana bakar mısın? Bana bakar mısın Barış? Ha? Barış'ın gözlükleri sanırım ayarını bozduk. Üzüldüm de şimdi ya. Aa Barış. Paşam ne bağırıyorsun orada? Burada Barış'ın gözlüklerini yapıyoruz ya. Barış olmadı mı gözlüklerin?
Buraya kayıyor.
Ama bak buradan çıkmış, sen çıkarmışsın. Dur anneyi çağırırım. Anne! Anne! Gel Barış'ın gözlüklerini yapar mısın? Teşekkür ederiz anne. Teşekkürler. Ah Barış. Ne yapıyorsun sen? Bana ateş mi ettin? Aa, öldü. Barış beni öldürdü. Ama ben yine kalktım. <laughs> Aa, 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 düştüm yine. <laughs> Ay, düştüm ben, düştüm. Ay, ay, ay düşüyorum. Ay, ay yere düşüyorum. Ay Barış düştüm. Ay, teşekkür ederim.
Evet.
Ay, aa, öldüm. Barış sen beni neden öldürüyorsun? Ama ben ölmem, ben çoğalırım Barış, bunu bilmiyor musun sen?
Beni öldür, ben ö- beni öldür.
Çuu! Çuu!
Ölmem ben.
Evet, çünkü biz şakacıktan oyun oynuyoruz değil mi Barış?
Evet, şun, şunları da getirelim oynayalım.
Evet. Bakayım, bakayım.
Değil mi?
Ay, ay, aa, bunları hepsini döktü Barış ya.
Ama o, o da bana. Ve bu, bu sana ve bu da bana.
Hangisi benim olsun?
Bu, bu sana ve bu da bana.
Ama Barış, hiç de adil bir paylaşım olmamış. Hepsi senin. Bu kadar benim.
Bu da sana, bu da sana, bu da sana, bu da sana.
Aa, ama yine adil olmamış. Bu defa hepsi benim.
Bu da sana.
Senin yok Barış.
Olsun.
Senin ama
Gerçekten bir tane var. Onu pişti var. Getireyim piştiğini.
o zaman ben bunu alabilir miyim? Bunlar hepsi benim olsun mu Barış?
Evet.
Ay çok güzel arabalar. Ay çok güzel arabalar. Ay bunlar hepsi benim olsun. Ay bunlar hepsi benim olsun. Hepsi benim. <laughs> Hepsi benim. Bunlar benim olsun. Sen burada kal. Bu da benim olsun. Bu da, bu da benim olsun.
Hayır. Pide geliyor.
Bu da, bu da benim olsun.
Pide. Pide geliyor.
Bu da, bunlar da benim olsun.
Anne pide. Hatırladın mı?
Tamam Barış, paylaştık. Bu senin olsun.
Küçük arabaydı ya.
Barış, bunlar senin olsun. Bu benim olsun. Tamam mı Barış? Bak paylaştık. Çok adil bir paylaşım oldu.
Aha.
Olmadı galiba.
Oldu.
Burada beş tane var. Burada, burada bir sürü var. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aa. Barış, sanırım hiç adil bir paylaşım olmadı. Yapamadım ben. Sana beş tane, bana dokuz tane. Aa Barış, o ne güzel yaptın sen onu. Barış, ben de oynayabilir miyim? Aa, Barış lütfen ben de oynayayım ya.
Oynayabilirsin.
Oynayabilirim.
Ama elin yok senin.
Olur mu hiç? Bu benim ellerim işte burada bak.
Al.
Allah Allah.
Ona.
Oynasana.
Sen oyna bakayım, ben seni izleyeceğim hadi.
Öğrenecek misin?
Aa, oldu Barış, oldu. Aa, ne kadar. O yapamadın, yandın. Yapamadın.
Peki ters gidebiliyor mu? Nereye bakalım.
Aa, oldu Barış, yapabildin.
Yok kanadı.
Ama ben yapamıyorum çünkü benim ellerim küçücük.
Ay, buradan gidiyor.
Barış. Yaptı.
Uçtu buradan.
Barış.
Ne?
Ama bak saklambaç oynadık. Sen saklandın, ben seni buldum. Şimdi ben saklanayım, sen beni bul. Olmaz mı?
Olur.
Hadi ama. Bir dakika, o duvardan duvarda. Hayır, orada olmaz. Duvarda gözünü kapat. Kapat gözünü. Beşe kadar say. Ben saklanacağım, tamam mı? Sakın beni bulma.
On dokuz, yedi,
Barış beni bulamaz. Ben burada saklandım. Barış beni bulamaz. Saklanıyorum.
altı, yedi, beş.
Tamam Barış, ara bizi. Bulamaz. Barış beni arıyor, bulamıyor beni. Barış beni bulamıyor.
Oradan mı? Ayağıma bak.
Barış beni bulamaz. Evet arkadaşlar, Barış beni bulamıyor. Aa! <laughs> Barış beni buldun.
Evet.
<laughs> Evet, sen beni sobeledin.
Söyledim.
Arkadaşlar, Barış beni buldu. Hem de hemencikten buldu. Evet Barış, Barış gelir misin?
Şimdi küçük arabayı bul. Gözünü kapat.
Barış.
Gözünü kapat. Küçük arabayı gör.
Tamam, gözümü kapatıyorum. Bir, iki, beş, altı, on iki, on dokuz, elli dokuz. Sonra elli dokuzdan sonra kaç geliyordu ya? Yüz. Oldu. Evet, önüm, arkam, sağım, solum, söbe. Bak saklanmayan Barış ebe. Dur bakalım. Barış'ı bulacağım şimdi, ben size Barış'ı bulacağım. Evet. Barış nerede acaba? Barış nerede? Barış. Barış. Aa, sesi geliyor ama burada değil. Aa, Barış sen burada mıydın?
Ödünü, ödün koptu mu?
Dedim kopmadı. Çünkü ben seni hemen buldum ki Barış.
Tek ayakla durabiliyorum.
Evet. Elim.
Küçük arabayı bul.
Küçük arabayı mı bulayım?
Hı?
Tamam sen bekle burada bekle. Tamam mı? Küçük araba neredesin? Barış seni aramamı istiyor. Burada mısın? Yok burada.
Ben oraya saklanmıştım.
Burada mısın? Yok burada. Dur bakalım. Burada da yok. Sultan Papağanı. Barış'ın arabalarını gördün mü? Barış'ın arabalarını görmemiş. Burada mısın? Yok burada. Arkadaşlar bu arabalar nerede? Ben bulamıyorum. <laughs> Sanırım buluyorum. Aa, sen burada neden oturmuşsun Barış?
Olsun.
Burada kendine oturdun mu?
Oturmayacağım bir daha. Ama bak.
Hadi oradan kalkar mısın? <laughs>
<laughs>
E, buldum, buldum. Arabaları buldum.
Ee.
Buldum. Dur, dur.
Hadi şimdi.
Barış. Hadi.
Şimdi beni izle.
Hadi burada herkese hoşça kal diyelim.
Hoşça kal. Bum.
Hoşça kalın. Bye bye. Hmm.